Kanalımızdan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizler için uzun bir aradan sonra video çekelim dedik. Araç tanıtım videosuyla sizlerleyiz. Bugünkü aracımız Mitsubishi L300 2008 model 2.5 dizel motora sahip bir araç. Türkiye'de inşaatçıların en sevdiği araçlardan bir tanesi. Motoru çok kuvvetli. Yani yakıtı da şu şartlarda tabii ki biraz fazla yakıyor ama inşaatçıların yine belirttiğim gibi en sevdiği araçlardan bir tanesi. Bugün bunu inceleyelim sizler için. Şimdi aracın iç kısmına geçtik, kokpite. Şöyle ilk önce kilometresini göstereyim sizlere. 422 binde. Yani Mitsubishi'nin Türkiye standartlarında üretime sürdüğü bir araç. Teybimiz yok şu anda, arızalı. Gözümüz var şurada bir tane. Kalorifer menfezleri desen biraz sıkıntılı zaten. Burada kalorifer düğmelerimiz var mevcut. Cam otomatiğimiz buradan açılıp kapanıyor. Şurada tabii birkaç tane daha düğmeler var ama bunlar görevini yitirmiş durumda. Şu ortada derin bir gözümüz daha var. Yalnız şu koltuklar transporter koltuğu, bunu belirteyim. Yani araç inşaat sektöründe kullanıldığı için biraz yıpranmış durumda. Bagajı da bu şekilde geniş. Bu ruhsatta kamyonet diye geçiyor. 4+1 koltuklu. Ama ilanlarda falan bunu City Van olarak görebilirsiniz. Tam panel van değil, yarım camlı.
Lastikleri bildiğim kadarıyla 15 inç. Şu sağ sürgü kapıda biraz macun mevcut. Yani inşaatçıların kullandığı bir araç. Hatta caps'ler dönüyor bunun için, bu araç hakkında. Mitsubishi olmasaydı sıvacılık diye bir meslek olmayacaktı diye. Alçıcılık gerçekten saç araba. Evet arkadaşlar, şimdi aracın yani içinde öyle bir vlog tarzı bir şey çekelim dedik içinde de. Biraz sesli çalışıyor. Motor henüz ısınmadı. 2000 yani 2.5 dizel motor olunca hem de araç biraz yıpranmış. Arka bagajdan falan sesler geliyor. Bilmiyorum, sesler sizlere kadar geliyordur. Ama sürüşü o kadar zevkli ve rahat ki. Yani hani sürmesi de çok basit. 5 ileri bir araç. Yani yakıtı şöyle diyeyim, şu şartlarda rahat 2 liranın altında yakmıyordur kilometrede. Onu net bir şekilde söyleyebilirim. Bu arada da inceden kar atmaya başladı. Yani bu şartlarda, Türkiye şartlarında inşaatçıların en çok tuttuğu, en çok bindiği araçlardan bir tanesi Mitsubishi L300. Sesim nasıl geliyor bilmiyorum ama biraz gürültülü çalışıyor, başta da söylediğim gibi. Hidrolik direksiyonu var. Bunların bazı modellerinde klima mevcut ama aracımızda klima yok maalesef. Şurada AC tuşumuz olması gerekiyordu. Gerçekten çok rahat, güzel bir araç. Bugünkü videomuz bu şekilde oldu arkadaşlar. Daha çok videoların gelmesi için kanalımıza abone olup videoyu beğenip yorum yapmayı unutmazsanız seviniriz.